NeoCast'e hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Bugün konuğumuz çocuk nörolojisi alanında çalışmalarıyla, eğitici kimliğiyle, hastalarına yaklaşımıyla hepimize örnek olmuş, çok sayıda yan dal uzmanlık öğrencisi yetiştirmiş, akademik birikim ve klinik tecrübesiyle camiada haklı bir saygınlık kazanmış çok değerli bir hekim. Ankara Bilkent Şehir Hastanesi Çocuk Nörolojisi Eğitim Sorumlusu, aynı zamanda Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Neşe Çıtak Kurt bugün bizlerle. Biz asistanların üzerinde emeği büyük olan, bilgisi ve tecrübesi kadar insanlara yaklaşımıyla da fark yaratan çok değerli hocamla bu bölümü gerçekleştirmek benim için büyük bir onur. Hoş geldiniz hocam. Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de öncelikle sevgili Burak'ın bu onure edici, samimi, içten sunumu ve takdimi için çok teşekkür ediyorum. Büyük bir beğeniyle takip ettiğim bu güzel uygulamada bugün sizlerle birlikte yer almaktan dolayı da büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ederim hem Gülsüm Hocama hem de sevgili Burak'a.
Bebek hareketleri bazen göründüğünden çok daha karmaşıktır. Bazı durumlarda tamamen fizyolojik olan bu hareketler bazen de ciddi nörolojik sorunların ilk habercisi olabilir. İşte tam da bu nedenle klinikte bu tür bulgularla karşılaştığımızda doğru yorum yapmak hayati önem taşır. Ama bu her zaman kolay değil. Çünkü nöbetle karışabilecek birçok masum hareket var. Nöbet gibi görünen ama nöbet olmayan tablolar olduğu gibi sessiz ama sinsi ilerleyen epileptik nöbetler de var. Bu bölümde nöbet nedir, ne değildir, ne zaman endişelenmeli, ne zaman sadece izlemeli, ne zaman EEG çekilmeli, ne zaman tedaviye başlanmalı gibi klinik karar noktalarını ele alıyoruz. Ülkemizin en deneyimli çocuk nöroloji hocalarından birini bulmuşken yalnızca bilgi değil, doğru yorumlama, yaklaşım ve iletişim üzerine de konuşmak istiyoruz. Hocam, müsaadeniz olursa sorularımla başlıyorum.
Tabii.
Kasılan, titreyen, moraran ya da birden dalan bir bebek görünce ilk akla gelen şey genellikle nöbet geçiriyor oluyor. Bu refleksimiz ne kadar doğru? Hangi durumlarda gerçekten nöbet düşünmeliyiz? Hangi durumlarda ise aslında masum ve geçici bir tabloyla karşı karşıyayız?
Sevgili Burak, gerçekten konuya giriş için çok hayati bir soruyla başladın. Nöbet mi değil mi sorusunun bizim için aslında iki tane kök belirleyicisi var. Birincisi, nöbet mi değil mi sorusu kiminle ilgili sorulmuş ve nereden geliyor bu soru? Kiminle ilgili sorulmuş kısmından başlayacak olursak önce bir nöbetin patofizyolojisini kısaca hatırlayalım isterseniz. Nöbet aslında nöronlarda geçici bir fonksiyon bozukluğuyla birlikte ortaya çıkan geçici paroksismal bir olay. Peki bu olay neden oluyor da biz böyle bir kliniği görüyoruz? İnhibitör ve eksitatör arasındaki dengenin eksitatör lehine bozulmasıyla ortaya çıkan bir tablo.
Yeni doğan dönemini diğer yaş gruplarından ayıran bu süreçte çok temel bir nokta var. Yeni doğan beyni eksitatör matürasyonunu çok daha erken tamamlıyor. Ama inhibitör mekanizmalar ilerleyen hafta ve aylarda olgunlaşmaya başlıyor. Bu biraz daha yeni doğan döneminin nöbete yatkın olmasına yol açıyor. Bir diğeri ise yine inhibitör mekanizmalardan GABA'nın aslında yeni doğan döneminde inhibisyon değil de daha çok eksitasyon ve eksitatöre katkıda bulunması yeni doğan bir bebeğin nöbet olasılığını artırıyor. Diğer bizim için belirleyici bu soruya cevap verirken diğer önemli bir konu ise nereden geldiğiydi. Sevgili Gülsüm Hoca da aramızda. Evet, bu bebek eğer bir yeni doğan yoğun bakımdan geliyorsa bu soru yüksek olasılıkla diğer bebeklere göre daha büyük bir oranda evet cevabıyla karşılanıyor. Çünkü normal 1000 canlı doğumda 1 ve 3 arasında sıklığı ama bu yeni doğan yoğun bakımda yatan bebekler için ise 9'lara, %9'lara kadar çıkıyor. Oldukça yüksek bir katlanarak artma olasılığı var. Dolayısıyla bu sorunun cevabı, tekrar başa dönecek olursak, yeni doğan bir bebek ve yeni doğan yoğun bakımda yatıyorsa nöbet olma olasılığı diğerlerine göre biraz daha fazla.
Hocam peki yeni doğan EEG'sini ne zaman çekmeliyiz? Her anormal harekette EEG istemek gerekir mi? Yoksa belirli klinik durumlarda mı EEG anlamlı olur? Ayrıca EEG'nin bu yaş grubunda sınırlılıkları var mı? Bunları sizden öğrenebilirsek çok seviniriz.
2025 yılı Amerikan Nörofizyoloji grubunun güncel kılavuzu yüksek kanıt düzeyiyle diyor ki nöbet şüphesi olan her yeni doğana uzun süreli EEG çekimi yapın. Tabii ki uzun süreli EEG çekimi için yapılabilecek cihazlara ulaşılabilirlik, nispeten daha pahalı olması, yorumlanmasındaki zorluklar gibi pek çok dezavantajı bizim için kısıtlayıcı oluyor. Ülkemiz ve merkezimiz özelinde biz nasıl yapıyoruz istersen burada biraz daha bahsedeyim. Evet, her şüpheli nöbet mutlaka bir EEG ama bu EEG bizim merkezimizde uzun süreli video EEG değil de daha çok hasta başında çekebildiğimiz uyku uyanıklığı içeren en az 90 dakikalık bir EEG çekimi yapıyoruz. Yine 2000'li yılların başından itibaren Türkiye'de ve dünyada yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde AEG dediğimiz cihazları çok yaygın kullanmaya başladık. Bu cihazların en önemli özelliği çok daha kolay uygulanabilir, kolay yorumlanabilir ve nispeten pek çok nöbeti yakalayabilme özelliğine sahip. Tabii ki dezavantajları var. Kısa nöbetleri, fokal nöbetleri, bazen de preterm nöbetlerini kaçırabiliyor. Ama tabii ki ilk koşul uzun süreli EEG olsa da her merkez özelinde mevcut imkanlarla bu süreci hastaya en doğru tanısal destek için yürütmek gerekiyor.
Tabii ki EEG demişken de çocuk nöroloğu olarak EEG ile ilgili biz neler yaşıyoruz? Biraz ondan bahsedelim. Yeni doğan bir bebeğin nasıl her hafta yeni bir gelişimi var, dışarıdan gördüğümüz klinik özelliği varsa aslında EEG de her hafta değişiyor. Dolayısıyla bir haftanın normali bir sonraki haftanın normali değil. Bu nedenle bu alanda oldukça deneyimli bir uzman tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Güzel haber şu ki ülkemizdeki tüm çocuk nöroloji uzmanı arkadaşlarımız bu konuda oldukça donanımlı ve yetkin ve çalıştıkları merkezde yeni doğan ekiplerine büyük katkı sağlayabiliyorlar.
Hocam, nöbet dışında çok benin durumla da karşılaşabiliyoruz yeni doğan kliniğinde ve çocuklar özelinde de. Jitterness dediğimiz bir durum var. Neden oluyor? Nöbetle nasıl ayırt edilir? Titreme ve seyirme gibi hareketler çoğu zaman aileleri çok korkutuyor. Hangi klinik özellikler bize bu ayrımı yapmada yardımcı olur?
Evet, Jitterness bizim yeni doğan dönemine ait epileptik bir nöbetle karışabilme ihtimali en yüksek olan benin olaylardan birisi. Aslında bir düşük amplitütlü, yüksek frekanslı tremor. Ekstremitelerde bazen de çenede de görebiliyoruz. Patofizyolojisi çok net değil ama en çok kabul gören teoride özellikle inhibitör internöronların immatüritesi. Maturasyonel süreçle birlikte kaybolmasını beklediğimiz bir aslında benin olay. Nasıl peki klinikte ayırt edebiliriz en basit haliyle? Ekstremiteleri pasif fleksiyona getirdiğinizde aslında ya da tuttuğunuzda durmasını bekliyoruz. Beraberinde otonom bulguların olmaması bizim için uyarıcı. Tabii ki bu anlattığım klinik özelliklerle her zaman çok da kolay lütfen ayırt edebildiğimiz gibi yanlış bir algı oluşmasın. Biz çocuk nörologları da her ne kadar bu yaş grubu benzer olayları çok görmüş olsak da çok arada kaldığımız, zorlandığımız vakalar oluyor. Bazen çok ısrarlı devam ediyor. Çok yüksek amplitütlü olabilir. Yani çok daha görünür hareketler. Böyle bir durumda da altta yatabilecek özellikle hipoglisemi, hipokalsemi, hipoksiden geçmiş bir bebek mi ya da madde kullanan bir annenin bebeğinde çekilme sendromu mu diye uyanık olmak gereken, özelinde benin ama hem ayırıcı tanısı hem de devam etmesi durumunda dikkatli olmamız gereken bir hareket bozukluğu ya da paroksismal olay diyebiliriz.
Hocam, yine aileleri oldukça tedirgin eden davranışlardan sık emme, dudak şapırdatma, ağız oynatma gibi otomatizma hareketleri mevcut olabiliyor. Bu tür tekrarlayıcı davranışlar nöbet belirtisi midir? Ne zaman fizyolojik, ne zaman ekstra inceleme gerekir? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Benin olaylar içerisinde belki de en zorlandığımız hastayı tanımladın sevgili Burak. Çünkü otomatizmalar gerçekten yeni doğan bir bebeğin ya da preterm bir bebeğin fizyolojik davranış paterni olabilir. Ama diğer taraftan da bizim yeni doğanda sık gördüğümüz gözden kaçabilecek bir epileptik nöbet.
Özelliği taşıyabilir. Burada da aslında ipuçları klinik olarak eğer otomatizmalara eşlik eden motor fenomen, yani nedir? Kolunda, bacağında atımlar varsa, otonom değişiklikleri varsa biraz daha klinik olarak nöbet konusunda ayırıcı tanı yapma şansımız var. Ama tek başına otomatizmalarla bu sadece benin diyebilmek çok da mümkün değil. En zorlandığımız, bazen uzun süre takip etmek, tekrarlayan EEG çekimleriyle izlemek durumunda kaldığımız hasta grubumuz.
Hocam bir diğer sorum da şu olacak size. Poliklinikte de çok karşımıza çıkan bir durum. Aile elinde video ile girip benim çocuğum uykuda sıçrıyor, bunlar nöbet midir? Bu sıçramaları nasıl tarif ediyorsunuz? Bunlar tehlikeli mi? Nöbet mi geçiriyor benim çocuğum diye çok sorular geliyor. Bununla ilgili de ne zaman EEG gerekir? Benin uyku miyoklonisi dediğimiz durum nedir? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Benin uyku miyoklonusu da aslında tanımının adında gizli olduğu küçük fragmente sıçramalar. Klinik olarak en çok da bebek uykudayken görülür. Uyanıkken hiç beklemiyoruz ama klinik olarak bizim için karıştırıcı olabileceği ya da ayırıcı tanıda zorlandığımız miyoklonik epilepsileri bu dönem başlayıp dirençli gidebilecek epilepsilerle karışabilir. Klinik olarak çok basit bir ayırt edici özelliği var. Özellikle uyanıkken görülmemesi ilk ipucu, bir diğeri ise bebeği uyandırdığınızda kaybolması. Tabii ki hem doktor olarak hem bir anne olarak zorla uyutulmuş, sakinleşmiş bir bebeği uyandırmak da çok her zaman göze alabildiğimiz bir durum değil ama bu durumda uyandırıp bir kez de uyanıkken bebeğin bu hareketi yapıp yapmadığına bakmak gerekiyor. Dediğim gibi çok arada kalınabiliyor. Bazen gerçekten miyoklonik epilepsi ve status diye izlenip gereksiz yere antinöbet ilaçlar almış ama aslında temel tanısının benin uyku miyoklonusu olduğu bebeklerde var. Benim de takip ettiğim literatürde de bu şekilde uzun süre status diye izlenen bebekler bildirilmiş. Klinikteki ipuçları tabii ki tıpta bildiğimiz gibi her hasta için bazen geçerli olmuyor. Hastalık yok, hasta var sözü gerçekten bu hasta grubu için çok temel bir özellik.
Hocam başta da bahsettiğiniz detaylı bilgiler verdiniz ama tekrardan bir yenilemek için tekrar bir soru sormak istiyorum. Gerçek nöbet varsa bunu hangi bulgularla ayırt edebiliriz? Bazen hareket nöbet mi değil mi emin olamıyoruz. Böyle durumlarda emin olamadıysak nöbet gibi yaklaşalım demek doğru bir strateji mi? Antikonvülzan başlamak, EEG beklemeden tedaviye geçmek, klinik stabiliteyi önceliklendirmek gibi yaklaşımlar ne kadar bilimsel ve ne kadar riskli? Tedavinin gerekliliği konusunda nelere dikkat etmeliyiz? Fazladan tedavi mi daha zararlı, eksik tedavi olması mı daha kötü? Bu dengeyi kurmak için nasıl bir yol izlemeli?
Evet, çok hayati bir konu aslında sevgili Burak.
Bizim hani bütün bu sürecin sonunda aslında karar vermemiz gereken aşamayla ilgili soruların. Nöbet şüphesiyle gelen bir hastayı değerlendirirken aslında sorularla başladığımız süreçte de ilk başta konuştuk. Bu bebek yeni doğan bir bebek ve onun kendine has özellikleri nedeniyle biraz daha nöbet olasılığını yüksek kabul ederek sürece başlıyoruz. Tabii ki bu sürece başlarken bizim kaygımızın temelinde ne kadar erken tanı ve doğru tedavi o kadar iyi bir prognoz sağlayacak. Ve çok temel bir mottomuz var bizim: zaman ve beyin. Yani zamana karşı beyni mümkün olduğunca koruyabilmek, sağlıklı bir birey olarak hayatını devamını sağlama konusunda biz çok hızlı davranmayı tercih ediyoruz. Tabii ki bu doğru tanı ve hızlı bir süreç yönetimi asla benim bir olayın devam eden gereksiz tetkik süreci ya da epileptik olmadığı halde antinöbet ilaç başlanması gibi hiç istemeyeceğimiz bir yola da evrilmemesi gerekiyor. Ben bu dengeyi gözetirken tüm meslektaşlarımın özellikle bir ekip multidisipliner yaklaşımla bu süreci yönettiklerini biliyorum. Ama bir kez daha bizi dinleyecek genç arkadaşlar için de hatırlatmak isterim ki zaman ve beyin mottosuyla yola çıktığımız süreçte doğru tanı bizim için temel hedef olmalı. Tabii ki doğru tanıya ilerlerken de bizim için ipuçları çok kıymetli. Hekimlik sanatımızın temeli. Biraz onunla başlayayım istersen. Anamnez, çok iyi bir anamnez almalıyız böyle bir bebekte. Prenatal dönemde, annenin gebeliği süresinde, annenin diyabeti var mı, geçirdiği enfeksiyonu, doğum hikayesi. Sevgili Gülsüm Hocam aramızda, eminim dinleyicilerimizde de çoğunluk yeni doğancı arkadaşları olacak. Doğum hikayesi çok kıymetli. Etiyolojide hipoksik bir bebekle eğer karşılaştıysak evet nöbet olasılığı daha yüksek. Yine fizik muayenede tam ve sistemik bir muayene yapacağız. Buradaki ipuçlarımız eğer sendromik bir bebekse bizim için uyarıcı atipik yüz görünümü, yine diğer sistemik bulguları, metabolik hastalıklar için uyarıcı bulgular, yine nörokütan hastalıklara ait ipuçlarını dikkatli aramak gerekiyor. Evet, hekimlik sanatının %80-90'ı her hasta grubu için anamnez ve tam ve eksiksiz bir fizik muayene ve ayırıcı tanıya yönelik laboratuvar testleri. Biz ilk sorularda EEG'yi konuşmuştuk. Evet, nöbet şüphesi olan her bebeğe EEG çekmeliyiz. Hasta özelinde çalıştığımız merkez koşullarına göre bu çekeceğimiz EEG'nin prosedürü değişebilir. Evet, video EEG altın standart ama koşullarımıza göre AEG ya da rutin EEG çekimi yapmak en doğrusu.
Görüntüleme olarak da altın standardın beyin MR görüntüleme olduğu tüm kılavuzlarda net ama hastaya göre ve bulunduğumuz merkezde ulaşılabilirliğine göre tomografi ya da transfontanel ultrasonda tabii ki bizim için süreçte faydalı destek, ek bilgiler sağlayabilir. Birazcık EEG ile ilgili de nöbet mi değil mi ya da EEG'deki bulguları nasıl yorumluyoruz, bu sürece nasıl katkı sağlıyor? Onlardan bahsedelim. Bizim aslında yeni doğan nöbetlerini diğer yaş gruplarından ayıran kendi içinde bir sınıflaması var. Bir bebeğin klinik olarak nöbetini gördük. Eğer EEG'de de karşılığı varsa bu aslında en ideal, beklediğimiz, belki de en zorlanmadığımız klinik tablo, elektroklinik bir süreç. Ama bazen klinikte hiçbir şey yok ama monitörize ediyoruz AEG'de. Onu açıp inceliyoruz ve rutin EEG çekiyoruz. Subklinik nöbetleri var. Buna elektrografik nöbet diyoruz. En çok üzerinde tartışılan ve tedavi edelim mi etmeyelim mi tartışmasının olduğu hasta grubunu oluşturuyor. Şöyle düşünelim, yeni doğan yoğun bakımda yatan bir bebek, ensefalopatik olabilir, sedatize olabilir entübe olduğu için. Biz hastanın motor fenomenini görememiş olabiliriz. Preterm bir bebekse subklinik nöbetlerin çok daha fazla bizde karşılığı var. En çok kabul edilen görüş, evet farklı görüşler olduğunu şu anda dinleyen hocalarımızın söylediğini duyar gibiyim. Ya biz onları tedavi etmemeyi seçiyoruz. Tabii ki hocalarımızın, arkadaşlarımın görüşüne saygı duyuyorum ama ben kendi görüşümü izninle paylaşmak isterim. Elektrografik bir nöbeti tedavi etmek ve süreçte en kısa sürede ilacı kesmek bence benim tercih ettiğim ya da öyle diyeyim, en doğru seçenek gibi görünüyor. Tabii ki yıllar içerisinde yeni çalışmalar, meta-analizler yapılır. Biz bu görüşümüzü ve yorumumuzu farklı cümlelerle ifade ediyor olabiliriz. Bir diğeri ise klinikte nöbet gördük, EEG'de karşılığı yok. Belki de benin olaylarla en çok karışabilecek epileptik nöbetlerimiz bu grubu oluşturuyor. Burada da neden EEG'ye yansımamış olabilir? Eğer AEG ile takip ediyorsak gerçekten yansımama olasılığı var. Ama video EEG yaptık, yine yansımadı. Olabilir mi? Olabilir. Derin yapılardan köken almıştır. Bu diğer yaş gruplarında da görebildiğimiz bir durum. EEG'nin normal oldu ama klinik semiyoloji olarak epileptik bir nöbet olduğunu düşündüğümüz tablolarla karşılaşabiliriz. Evet, ne kadar erken tanı ve erken tedavi o kadar iyi bir prognoz diyor tüm meta-analizler, sistemik review'ler. Ama en üzerinde belki de tartışmalı olunan konu hangi ilaç en doğrusu?
Evet, ilk doğru ilaç konusunda nispeten bir konsensus var. Fenobarbital konusunda evet, ilk tercihimiz fenobarbital olsun diyoruz pek çok bu konuda, bu alanda çalışan uzmanlar olarak. Ama ikinci ilaç konusunda bu kadar net bir kanıt düzeyi yok. Son yapılan meta-analizler ve değerlendirmeler orta düzeyde kanıt düzeyiyle levetiracetam ikinci ilacımız olabilir diyor. Neden levetiracetam? Biraz daha belki güvenlik aralığının geniş olması, daha yüksek dozların tolere edilebilirliği ve hastanın diğer ilaçlarıyla etkileşim riskinin daha düşük olması nedeniyle tercih edilebiliyor. Evet, bu durum ilk değerlendirdiğimizde ilaç başladık ama nasıl takip edelim? Belki daha zorlandığımız diğer bir konu. Hangi ilaç konusundaki aslında nispeten daha ortaklaşamadığımız konu ne yazık ki tedavi kesme konusunda iyice birbirinden farklı yollara evriliyor. Hepimizin, herkesin, her merkezin farklı yaklaşımı. Ama şöyle düşünelim, akut semptomatik bir süreçte nöbet tanısı alan bir bebek, işte menenjit olabilir, metabolik hastalık çıkmış olabilir tanısı ya da hipoksik bir bebek olabilir. Biz süreçte izlerken antinöbetimizi de verdik ve bebeğin nöbeti yatıştı. Bu yatışması bizim verdiğimiz tedavinin etkisi mi? Yoksa altta yatan primer hastalığı biz zaten tedavi ettiğimiz için mi iyileşti? Bugün aslında en çok kararsız kaldığımız grubu oluşturuyor. Bu konuda da en çok tercih edilen yaklaşım böyle bir bebekte taburculuğa hazırlarken eğer nöbet kontrolü varsa, semptomatik bir nöbetle ilaca başladıysak ilacını keserek taburcu etmek. Ama dediğim gibi bununla ilgili de çok net bir fikir birliği yok. Ama çok dirençli nöbetleri oldu. Etiyolojide de çok net bir şey gösteremedik ve birden fazla ilaç kullanıyor. Bu durumda da daha çok tercih ettiğimiz ilaç sayısını mümkün olduğunca en aza indirerek taburcu etmek ve taburculuk sonrası dönemde de ilaç planlarını devam ettirmek şeklinde olabiliyor.
Teşekkür ederiz hocam cevabınız için. Hocam, çocuk hekimi olarak aileler konusu bizim için en değerli konulardan biri. Aileye panik yaratmadan durumun ciddiyetini aktarabilmek en zor şeylerden biri olsa gerek. Hekimlerin kullanabileceği aileye güven veren ama gerçekçi cümleler neler olabilir? Aileleri nasıl yatıştırabiliriz? Nasıl sakinleştirip doğru cümlelerle onlara bilgileri aktarabiliriz?
Evet, biz şimdiye kadar olan süreçte hep kendi aramızda tartıştığımız cümlelerdi. Şimdi hastayla birebir kaldığımızda bu süreci aileyle nasıl paylaşmalıyız? Anne ile bebek için en inanılmaz kıymetli, bir o kadar da kırılgan olan bir dönemle ilgili konuşuyoruz. Bu sürece bizim dahil olmamız onlar için çok kıymetli ve özel olan bu dönemde anne ve diğer bakım verenler için büyük bir kaygı ve stres oluşturabilir. Ama diğer taraftan da Bizim sürece dahil olmamızla birlikte erken tanı, doğru tanı, doğru tedaviyle iyi bir prognozu öngörebiliyoruz. Onun için bu hassas dengeyi gözeterek sürecin ilk gününden, ilk saatinden, ilk görüşmesinden itibaren anne ve bakım verenlerle birlikte süreci tüm detaylarıyla, ama burada çok temel bir kriter var. Tüm detaylarıyla konuşurken bilimsel doğruluğu kanıtlanmış cümleler, basit anlaşılabilir cümlelerle tüm süreci ailelerle paylaşmak gerekiyor. Ve bu süreçte bebeklerinin sağlıklı büyüme sürecine bizim de onlara eşlik etmek için her zaman yanlarında olduğumuzu bilmeleri gerekiyor. Evet, ailelerle olan yolculuğumuz bazen gerçekten uzun ve zorlu olabiliyor. Tanının netleştirilmesi, tedavinin düzenlenmesi ve izlem ve burada temel olan aslında güven temelli açık iletişim dilinin benimsenmesi. Aileyle olan bu ilk görüşmede hem cümlelerimiz basit anlaşılır, bilimsel doğru olurken onların yanında olduğumuzu hem kullandığımız doğru sözcüklerle, cümlelerle hem de ifade ediş şeklimizle mutlaka sağlayabilmeliyiz. Burada da ben bütün meslektaşlarımın kendisine ait geliştirdiği hekimlik sanatına ait duruşun çok belirleyici olacağını düşünüyorum. Ama bu zorlu süreçte bizim yaşadığımız bilimsel zorlukları ailelere basit ve anlaşılır anlatmak çok temel bir prensip.
Bu bölümde yeni doğan döneminde sık karşılaştığımız ama çoğu zaman karar vermesi zor olan hareketleri konuştuk. Klinik belirsizlik anlarında hekim olarak nasıl daha sağlam durabiliriz? Bunu Profesör Doktor Neşe Çitak Kurt hocamızın değerli katkılarıyla birlikte ele aldık. Hocamıza bilgi birikimi, samimi anlatımı ve yol gösterici yaklaşımı için içten teşekkür ederiz. Bu bölümü dinleyen tüm meslektaşlarımızın karar anlarında bir nebze daha rahat hissetmesine ve belki de en önemlisi bebeğinde farklı bir hareket gözlemleyip endişelenen ailelerin buradan doğru bilgiye ve biraz da olsun iç rahatlığına ulaşmasını diliyoruz. Neşe hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz son sözleri alalım hocam sizden.
Ben de öncelikle bu güzel uygulamanın mimarı Yeni Doğan'dan Doçent Doktor Gülsüm hocamıza ve büyük bir samimiyetle ve özveriyle süreci birlikte yürüten sevgili Burak'a çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlerle böyle bir organizasyonun içinde olmaktan dolayı gerçekten büyük bir mutluluk duydum. Eğer bizleri dinleyen meslektaşlarımıza en küçük bir katkımız olabilirse benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
NeoCast'in yeni bölümlerinde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.